Evet, dinlemenin amaçları. Dinlemenin amaçlarından bir tanesi ki temel amaçlarından bir tanesi dil becerilerini geliştirmek olabilir. Çünkü dinleme temel dil becerilerinden biridir. Aynı zamanda bir iletişim etkileşim becerisi olduğuna göre dinleme iletişim becerilerini de geliştirmeye dönük olacaktır. Dinlediğinden öğrenme diye bir şey var. Alıcı dil dediğimiz bir şey var. O zaman dinlemenin amaçlarından bir tanesi de öğrenme ile ve anlamayla ilgili olacaktır. Aynı zamanda dinleme, işte dinlediklerini ön bilgileriyle birleştirmek, işlemek, anlamak, çıkarım yapmak gibi zihinsel beceriler gerektirecektir. Dinleme başka insanla, konuşmacıyla konuşan arasında bir etkileşim gerektirdiğinden dolayı sosyal becerileri kazandıracaktır. Aynı zamanda zihinsel bağımsızlık becerileri de kazandıracaktır. Dolayısıyla dikkat ederseniz bu beceriler önemlidir. Çünkü şöyle söylemiştik, son dönem programlar yapılandırmacıdır. Yapılandırmacı modelleri hatırlıyorsunuz. Beceri olarak algılıyordu. Dolayısıyla becerilere önem veriyordu. Tematikti. Tekniklerin öğretimine dayanıyordu ve etkinlik temelliydi. O anlamda becerilere önem verdiğini görüyoruz. Dil becerileri, dinlemede dil becerileri tabii temel amaç olacak. Konuşma, okuma, yazma ve diğer alanların gelişimine katkı anlamında değerlendirilecek. Dil becerilerinin merkezini dinleme oluşturacak. Bir diğeri iletişim becerileriydi. Sözlü iletişimin en önemli öğesidir dinleme. Alıcı ve vericinin aktardıklarını dinlemek zorunda. Şimdi bizim alıcı dediğimiz kişi dinleyen, verici dediğimiz kişi konuşan. Dolayısıyla konuşanın yani vericinin aktardıklarını dinlemek durumundayız. Dolayısıyla bu bizim için bir iletişim becerisi aynı zamanda. Etkili iletişim dinleme becerisinin gelişimine bağlıdır. Etkili iletişimde etkili dinleme son derece önemlidir. Bu da iletişim becerisi açısından bir amaç. Dinlemek anlamaktır, öğrenmektir, öğrendiğini kontrol etmektir. Bu da öğrenme ve anlama becerileriyle ilgili. Dinleme sırasında düşünüyoruz, dinlediklerimizi sorguluyoruz, bilgileri genişletiyoruz, dinlerken sorun çözüyoruz, dinlediklerimizi değerlendiriyoruz ve sözelleştiriyoruz. O zaman bunlar aslında düşünme, sorgulama, genişletme, sorun çözme, değerlendirme, bunlar da dinleme sırasındaki zihinsel becerilerdir. Dinleme bunları da geliştirir. Dolayısıyla zihinsel becerileri geliştirmek dinlemenin amaçları arasında vardır. Sosyal beceriler, sosyal olayları anlama, çevreyle etkileşime girme, kişiler arası ilişki geliştirme, işbirliği geliştirme. Dolayısıyla sosyal anlamda dinlemenin sosyal beceri kazandıran yönü de söz konusu olacaktır. Zihinsel bağımsızlık becerileri. Dinlediklerimizin içerisinden bir şeyleri seçmek, zihinsel bağımsızlık önemli ölçüde karar vermekle ilgili, özellikle ilgili, seçmeyle ilgili, amaçları gerçekleştirmek ve haklarını takip etmeyle ilgili. O zaman seçme, karar verme, amaçlar ve haklarını takip etme, dinlemenin zihinsel bağımsızlık becerilerini geliştiren yönleridir. Dolayısıyla zihinsel bağımsızlık becerileri de dinleme amaçlarından biridir.
Dinleme tekniklerine bakalım ama önce şunu görmek lazım. Bu önemli bir şeydir. Dinleme yaparken dinleme öncesi zihinsel bir hazırlık anlamında neler yapılacak? Dinleme sırasında yeni bilgileri anlama, zihinde yapılandırma, bilgileri uygulama anlamında neler yapılacak? Dinleme sonrasında neler yapılacak? Dolayısıyla öncesi, sırası, sonrası. Tüm öğrenme alanlarında bu vardır ve genellikle soru da getirebilir. İşte hangisi dinleme öncesi yapılanlardan, hangisi dinleme sırasında yapılması gerekenlerden, hangisi dinleme sonrasında yapılması gerekenlerden olabilir. Ona dikkat etmemiz lazım. Dinlemeyi planlamak ki dinleme öncesinde bunu yapıyoruz. Anlamak, konuşmayı yorumlamak, bilgileri yapılandırmak, bilgileri düzenlemek ve sonuç olarak konuşmayı değerlendirmek aşamalarından olacaktır. Şöyle baktığımızda planlamak, dinleme öncesi, anlama, yorumlama, bilgiyi yapılandırma, bilgiyi düzenleme ise dinleme sırası, konuşmayı değerlendirme ise dinleme sonrası yapılacaklar arasında görülmelidir. Dinleme öncesi ne yapacağız? Dinleme ortamını inceleyeceğiz. Varsa dinlemeyi engelleyici şeyler kaldıracağız ortamdan. Dinleme amacı belirleyeceğiz. Konu başlığı ve resim veyahut da afiş veya poster varsa bunlardan hareketle konuşmanın içeriğini tahmin etmeye çalışacağız. Bu ön bilgileri harekete geçirecektir. O zaman dinleme ortamı, dinleme amacı belirleme, dinleme konusunun başlığından, resminden, afişinden hareketle içerik hakkında tahminde bulunma, ön bilgileri harekete geçirme, aynı zamanda dinleme yöntem ve biçimini belirleme ve not alma biçimini belirleme. Bunlar dinleme öncesinde dinlemeye hazırlık anlamında önemli ölçüde ortam, amaç, içeriği tahmin, ön bilgiyi harekete geçirme, yöntem ve not alma yöntemi belirleme şeklinde görülebilir. Dinleme aşaması anlama, bilgiyi yapılandırma, bilgiyi düzenleme şeklinde olacak. Dinleme sırasında ne yapıyoruz? Anlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla konuşma ve bilgiler arasında bağ kurma, soruları belirleme, açıklayıcı notlar alma, sözel olmayan ipuçlarını yakalamaya çalışma, dinlerken anlaşılmayan yerleri belirleme, gerekiyorsa bunları sorma, kendi kelimeleriyle not alma, yeni duyduğu kelimelerin anlamını belirlemek için konuşmanın bütününden yararlanma. Bunlar anlamayla ilgili ama dinleme sırasının anlama parçası bu. Dinleme sırasında bir de bilgiyi yapılandırıyoruz. İşte konuşmanın konusu, konuşmacının hareket noktaları, ana düşünce, yardımcı düşünce, konuşmacının amacını yorumlama, aktarılan bilgileri düzenleme, bilgileri hatırlamak için düzenleme, hatırlayacak şekilde düzenleme, anahtar kelimeler, kavramlar, karşılaştırmalar, örnekler, öneriler, çözüm önerileri, hayalle gerçeği inceleme, olaylarla ilişkili birincil, ikincil bilgileri ayırma, konuşmanın mantıksal düzenini belirleme, konuşmada olayların oluş sırasını tanıma. Dolayısıyla burada dikkat edersek konu, ana düşünce, yardımcı düşünce, yorum, aktarılan bilgileri düzenleme, hatırlayacak hale getirme, anahtar kelimeler, örnekler, öneriler, gerçekler, gerçek dışı olanlar, olaylar, olgular, birincil, ikincil bilgiler, mantıksal düzen, oluş sırası gibi bilgiyi düzenliyoruz.
Sonra baktığımızda bilgiyi yapılandırdıktan sonra bilgileri not alırken daha çok bunları dinleme sırasında kullanıyoruz. Grafiklere, tablolara, kavram şemalarına dönüştürüyoruz. Konuşmayı özetliyoruz ve konuşmayı şemalarla ifade ediyoruz. Genellikle grafik düzenleyicilerle şekil, şema, tablo ile özetleme bilgiyi düzenleme teknikleridir ki dinleme sırasında not alma sırasında daha çok gerçekleşir. Dikkat etmek gereken bir şey var, önemli bir nokta. Dinleme sırasında anlama 1, bilgiyi yapılandırma 2, bilgiyi düzenleme 3 ana başlık var. Dinleme sonrasında ise konuşmayı değerlendiriyoruz. Konuşmada verilen bilgileri, konuşmanın içeriğini, sunu biçimini, o içerikteki nedenleri, kaynağı, bakış açısını, sözel olmayan veya sözel veya sözel olmayan ipuçlarını, anlamı, dinleme amacına ulaşıp ulaşmamayı dikkat edelim. Değerlendirme konuşma sonrasında birkaç başlıkta toplanıyor. Mesela konuşmadaki içerik, bilgi, kaynak, bakış açısı bir değerlendirme başlığı, sunum biçimi, anlam, sözel ve sözel olmayan ipuçları, bir de dinleme amacına ulaştım mı, ulaşmadım mı? Bunları da dinleme sonrasında daha çok gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bir özet yapalım. Dinleme öncesi bir ön hazırlık, bir zihinsel hazırlık, konuşulacakları tahmin etme, ön bilgiyi açığa çıkarma, amaç belirleme, yöntem teknik belirleme, not alma yöntemini belirleme, dinleme ortamını inceleme. Dinleme sırasında sözlü anlama, zihinde yapılandırma, bilgiyi düzenleme ve kullanma. Dinleme sonrasında ise anahtar kavram değerlendirme ama neyi değerlendiriyor? İçeriği, konuşmacıyı, sunum biçimini, amaca ulaşmayı, süreci ve kendine dönük bir öz değerlendirme yapmak durumunda kalıyor. Bunlar önemli noktalar. Dinleme öncesi, dinleme sırası, dinleme sonrasında yapılması gerekenler soru değeri taşıyacaktır.